İlk sesli videoya Battlefield dördün hikayesiyle başlamak biraz garip açıkçası. Ve evet, mikrofon yok. Neyse, biz hadi hikayeye geçelim. Rusya ve Çin ortak bir istihbarat toplamak için Azerbaycan'a gidiyoruz. Fakat işler ters gidiyor ve William Dunn ölüyor. Ardından Çin ve Amerika tabiri caizse birbirlerine giriyorlar. Ve biz aynı ekiple Şanghay'a gidiyoruz. Çünkü amacımız orada bulunan V I P'leri kurtarmak. Ve onlardan biri de bu. Adı Jin Jie ve bu devrimci bir adam. Ardından Singapur'a çıkartma yapıyoruz. Tabi buralar full bam, güm, aksiyon falan ama yüzeysel bir anlatım yaptığım için o kadar da inmeyeceğim. Singapur'da bulunan Çin askerlerinin eline esir düşüyoruz. Burada Hannah bizi kurtarmak için ihanet ediyormuş gibi yapıyor. Ardından Irish ve Hannah ile Çinlilerin bize attığı hapishaneden kaçıyoruz. Ardından Rus işgalinde olan bir yere geliyoruz. Oradaki binbaşına bize araç ayarlaması istiyoruz. Fakat binbaşı bize diyor ki Ruslara yardım edin. Ne diyor lan bu? Ne diyorsun lan sen? Kısaca bizim ekip binbaşına s**leri çekip barajı patlatıyorlar. Baraj patlar ve Rus kuvvetleri suyun altında kalır. Bunu gören binbaşı ise aracımızı ayarlar. Ayarlanan araçla adını okuyamadığım bu gemiye geliriz.
U S S Valkyrie.
Tabi gemimiz ağır hasar almıştır ve mürettebatın çoğu ölmüştür. Daniel, Hannah ve Irish düşman kruvazörünü patlatmaya gidiyoruz. Hem bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Çünkü Çin amirali o gemide. Önce bot ile gemiye yaklaşıyoruz.
We're in their blind spot. Get ready.
Ve burada C dörtleri yerleştiriyorlar.
Irish.
Ve şu anda kancarıyla köprüye çıkıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi.
Yeah, right.
They're made in Sweden.
Oh, I feel so much better.
Fortress, this is Tombstone three. We're in position and ready to blow shit up. What's your status? Over.
We're almost done for, so send it to hell.
Hannah, hit the switch.
Burada Hannah tuşa basıyor fakat maalesef ki patlamıyor.
Something's wrong! There's no connection! Recker!
Fuck, give it to me.
We gotta go back down.
Okay, well, only one of us needs to go. Recker, do you have another one of those C four charges?
Burada bir seçim yapmamız gerekiyor. Irish ve Hannah ikisi de oldukça ısrar ediyorlar.
Give it to me.
You are not risking your life, Hannah.
Burada seçim oyuncuya kalmış.
I'm Irish, remember? The lucky one. Give it to me, Recker.
Recker, I risk my life for my country every day. Give me the charge.
Your country needs you alive, Hannah. You are not going down, period. Come on, Recker.
Jen, everyone on that ship are dying as we argue. Give me the charge, Recker.
My goddamn ship, Hannah. Come on, buddy, do or die.
Make a decision, Recker.
Eğer seçmezseniz, yani beklerseniz şöyle bir şey oluyor.
Come on, Recker, you decide. Oh my God. The Valkyrie's gone. We blew it.
Listen to me. You can sink ships, you can wipe out people, but you can't kill an idea. Okay? We're survivors.
Birinci son böyle, yani bu kötü bir son. Şimdi ise diğerlerine bakalım.
Survivors, Tombstone.
Your country needs you alive, Hannah. You are not going down, period. Come on, Recker. When the detonator goes green, you push that button, Recker.
Irish! Damn it.
It's set and ready to go. Come on, Recker, push the button.
The blast could kill him!
God damn it, Tombstone! Blow that ship now! Now!
Damn it, Irish! Get out of there! Please don't make us do this!
Save the Valkyrie, Recker! Hit the switch, goddammit!
It's him! We did what we had to do, Recker. His life was not in vain.
İşte Irish kendini böyle feda ediyor. Şimdi Hannah'a bakalım.
Jen, everyone on that ship are dying as we are. Recker, when the detonator goes green, you push the button!
Hannah! Motherfucker!
It's set! Push the button, Recker!
You're gonna kill her!
God damn it! Tombstone! Blow that ship now! Now!
Hannah!
Save the Valkyrie! Push the button now!
Yani iki son aşağı yukarı aynı.
She gave her life.
Fakat biraz değişiklikler var. Onun dışında pek bir şey yok.
She gave her life for every fucking thing she believed in.
Fortress, this is Bloodhound. Tombstone's on board. We're bringing them back.
All are accounted for?
One of them is missing in action, sir. Nothing we can do. We have to pull out immediately.
Shit. Understood. I'll get my Marines back home.
Evet, Battlefield dördün hikayesi böyleydi. Yani bana kalırsa biraz yarım yamalak ama yapacak bir şey yok. Bu olaylardan sonra ne oldu, ne bitti, ne gelişme yaşandı, karakterlerimize ne oldu maalesef ki bilmiyoruz. Ve ek olarak şunu söylemek gerekirse ana karakterimiz Daniel Recker maalesef ki oyunda hiç konuşmuyor. Gıkını bile duymuyoruz adamın. Yani Gordon Freeman gibi biri hiç konuşmuyor. Sadece arada bir nefes sesini veya vurulduğu zaman çıkan ah uh sesini duyuyoruz. Evet, hem hikayemizin hem de videomuzun sonuna geldik. Sesli videoları istiyorsanız belirtmeyi unutmayın ve ek olarak videoda yaptığım hataları, ne bileyim işte duraksamaları, sesle ilgili hataları söylemenizi isterim. Neyse, sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.